Minişler markette. Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci partın, yani ikinci bölümün birincisini çekeceğiz. O zaman videomuza geçelim. Ama videoya geçmeden önce bir açıklamamız olacak. Karşınızda Kapkaç.
Evet, maalesef ki benim antenlerim koptu. Ama bunu Mercik abla yaptı. Beni yere itti ve benim sahibim benim antenlerimi kopardı. Yani sahibimin kardeşi. Çok küçük o. Maalesef artık tüm videolarda böyle olacağım.
Ya Kapçı, burada ne yapıyorsun?
Ama sakın böyle bir minişiniz varsa sakın böyle kopartmayın, tamam mı? Sakın sakın sakın. Beni merdivenlerde çöpün yanında buldular. Kardeşi bir de beni camdan aşağı attı.
Tamam, yeter yeter.
Sonra
Şimdi ben bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar merhaba. İkinci videomuz, yani üçüncü videomuz. Üçüncü videomuza hoş geldiniz.
bu benim son videom olmayacak, merak etmeyin.
Bu videoda zaten Mercik abla dedi ama size ikinci açıklamayı da yapacağım.
Mercik abla.
Açılım yapacağız. Açılımda da yeni minişler gelecek. Şu an Ministi'deyiz dediğim gibi gece giderken vlog çekeriz büyük ihtimalle. Biz Kapkaç'la ayrılacağız maalesef. Ama tamam Kapkaç, ben sana ne demiştim video öncesinde, ağlamak yok.
Tamam
Neyse evet arkadaşlar, yeni açılımlar olacak. Videoyu like etmeyi unutmayın. Hadi hangisini alalım?
O zaman pembe pembe.
Tamam al. Bize mum lazım.
Şimdi ilk önce bunu alacağım. Evet, elektrikler çok fazla gidiyor. Sen al.
Zaten bugün güvenlikçi söylemişti bize.
Evet, sonra da...
Ya şu gözlüğe bayıldım.
Hayır, bu daha güzel.
Onu almamıza gerek yok bence.
Benim sırtım çok kaşınıyor ve bu yastık pufuduk.
Evet, onu almamız gerek. Hadi gel kasaya gidelim.
Bu deniz kabuklarına ne dersin?
Onları boş ver, hadi gel kasaya gidelim.
Zaten çok desenler çok güzelmiş. <laughs>
Hadi gel şuradan. Tamam.
Hey, beni düşürdün.
Merhaba, biz bunları alacaktık. Tabii buyurun, neleriniz var? Dıt. Dıt.
Hey, bunlar yere düşüyor.
Bir şey olmaz dostum. Dıt.
Şunlara bakayım. Bak, bu deniz kabukları çok güzelmiş.
Dıt. Ne kadar çok şey almışsınız. Dıt.
Ben bunu ya da almayacağım.
Peki efendim.
Ya da alacağım. Dıt yapın.
Dıt.
Hadi gidelim.
Tamam. İyi günler.
Sonra parasını veririz.
Verdik zaten.
Hı, doğru, ben görmemişim.
Tam da benim istediklerimi aldılar. Kaçamazsınız.
Herhalde oyun oynuyorlar.
Hadi buradan.
Ay ne kadar güzel bir gün.
Geliyorum.
Aa, merhaba efendim.
Merhaba efendim.
Merhaba, tabii ki.
Oturabilir miyiz?
Ben
Sen otur Limon, ben şey yaparım. Eşyaları yerleştireyim.
Sen burada dur. Ben bizim market eşyalarımızı alayım.
Tamam.
Aa, bu arada benim telefonuma bir sürü mesaj gelmiş. Onlara bakar mısın?
Peki. Ben de nasılsınız?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Ay dur, benim karnım acıktı. Bir şeyler almıştım marketten, onları yiyelim mi?
Tabii ki.
Alalım. Aa!
Ne oldu?
Market sepetim nerede?
Ha, kim orada?
Bilmiyorum. Efendim.
Ben bari market sepetimiz gitmiş.
Arayalım.
Tamam hadi.
Hadi şu tarafa gelelim. <laughs> Eyvah, geliyorlar galiba.
Koş.
Şurada bir de adam var.
Orada. Daha ne kadar tur döneceğim? Gücüm yetmiyor.
Gel buraya.
Yakaladık seni. Tamam, hemen ortadan kaybet.
Tamam. Sen ona bakarsın.
Neden çaldın? Çok özür dilerim.
Ben polis. Bir ihbarda bulunmuş. Limon diye bir ufaklık.
Evet, bizim market arabamızı çaldı. Ben çalmadım.
Kameralara bakıyoruz. Herkes benimle gelsin.
O çaldı. Hadi buradan.
Ay ne kadar güzel bir gün.
Geliyorum.
Aa, merhaba efendim.
Merhaba efendim.
Merhaba, tabii ki.
Oturabilir miyiz?
Ben
Sen otur Limon, ben şey yaparım. Eşyaları yerleştireyim.
Sen burada dur. Ben bizim market eşyalarımızı alayım.
Tamam.
Aa, bu arada benim telefonuma bir sürü mesaj gelmiş. Onlara bakar mısın?
Peki. Ben de nasılsınız?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Ay dur, benim karnım acıktı. Bir şeyler almıştım marketten, onları yiyelim mi?
Tabii ki.
Alalım. Aa!
Ne oldu?
Market sepetim nerede?
Ha, kim orada?
Bilmiyorum. Efendim.
Ben bari market sepetimiz gitmiş.
Arayalım.
Tamam hadi.
Hadi şu tarafa gelelim.
Gördünüz mü? O çaldı.
Evet, sizi maalesef ki bir aylığına hapse alıyoruz.
Hayır alamaz. Ben hapishaneye falan girmiyorum.
Öyle emin misiniz?
Evet eminim.
Ölmek ister misiniz?
Hayır.
O zaman hapise.
Nedenmiş o?
Çünkü hırsızlık ihbarında bulunmuşsunuz.
Of.
Eğer böyle yapmaya devam ederseniz bir seneye çıkartırız.
Ne yapacağım ben şimdi?
Yemek ve sular ve tuvalete gitmeniz tamamdır ama dışarı çıkmak yok. Hapishaneden kaçmak imkansız.
Şimdi ben buradan kaçarım.
Yürüyün.
Nereye gideceğiz şimdi?
Ben size gösteriyorum.
Hapishaneye gideceksin canım. <laughs> Yine kazandık.
İçeriye gir, içeriye gir.
Ya istemiyorum, hayır.
Girmek zorundasın.
Aa.
Hı.
Of. Ne yapacağım ben şimdi burada?
Buradan kaçamazsın.
Biliyorum zaten. Of. Neyse yatayım bari.
Babayı kim kazanacak? Ay keşke ben de gitseydim. Kim kazanacak? Kim kazanacak? Vanilya abla kim kazandı?
Geldim geldim. <laughs> Ben kazandım tabii ki de. O ne yapmış biliyor musun? İçinde çantamız olduğu için çalmış.
Bu ne biçim bir şey ya? Zaten ben çantayı...
Biliyorsun zaten Bix'te böyle olaylar yaşanıyor. Ama Minis'te hiç böyle bir şey görmedim.
Ben de Vanilya abla sen çok kötü hıçkırık tutmuşsun.
Bence de <laughs> video boyunca hıçkırıyorum.
Video boyunca mı?
<laughs> Hadi gidelim bence. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Yani olay bu. Boyunca demek istedim.
Bu videoda size anlatmamız gereken şey...
Şu tarafa.
Yine mi uyuyorsun ya? Bu videoda size anlatmamız gereken şey eşyalarınıza sahip çıkmanız ve kanıt olması. Yani bir kişi size inanmıyorsa kanıtı vardır ve gerçekten Baykuş abla da bize çok yardım etti. Bilgili abla.
Efendim?
Bay bay demek ister misin?
Ha, bay bay, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya siz üçünüz ne yapıyorsunuz? Kalksanıza.
Ay ben kaçırıyorum.
Bir de hırsızla yatıyorsunuz.
Videoyu... Allah Allah.
Evet arkadaşlar.
Yes.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yeni videolar, yani yeni miniş açılımları gelecek. Zaten yeni, yani bizim diğer minişlerimize de size videolar çekeceğiz. Sadece şimdi dediğim gibi Vixi'de olduğumuz için şu an çekemiyoruz diğer minişlerle.
Miniş videoları. Miniş.
Elimizde bu kadar var. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi uykular.
Kanala abone olun.